Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte ve Pixel Gun 3'te oynayacağız. Şimdi yanımda arkadaşım Bora var. Şu an kendisini göremiyorsunuz. Kesin o şu an oyuna girmiştir. Girmiş. Ben de gireyim. Şu an kendisi yanımda. Benimki
Birazcık kısabilir misin Tunacığım?
Benimki direkt başladı. Niyeyse. Neyse. Bora hadi seni bekliyorum. Girdin mi?
Şimdi arkadaşlar güzel bir Pixel Gun patlatacağız biz şimdi şurada.
Ben şuradan
Hangi arenada oynayalım?
Bilmem. Neyse ben şuradan direkt bir tane kasa patlatacağım.
Tamamdır.
Ve şu kanat ne işe yarıyor arkadaşlar? Onu yorumlarda biri söylesin. Biz bilmiyoruz.
Belki biz sevmeyebilirsiniz. Ama yine de iyi oynuyoruz. Onu da bilin. Biz daha yeni başladık.
Para geldi.
Yani Enes Batur kadar çıkmayı düşünüyoruz. Biz böyle bayağı bir videolardan falan esinlendik. Tunacığım nereye kadar gidelim?
Bilmem. Bu arada niye?
Küçüklere gidelim.
Tamam, niye reklam yapıyorsun? Yani. Neyse bunu kafaya takmayalım. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. O da güzel bir kanalımızdır. Kanalımız diyorum. Sevdiğimiz, izlediğimiz bir kanaldır. Hadi 3 dediğimde girelim.
Yani 2, 3.
1, 2, 3. Aynı anda girmek için bunu yapmamız lazım biraz arkadaşlar. Biraderler diyecektim.
Özür dileriz. Bunda şey olabiliriz birazcık.
Noob.
Kötü olabiliriz.
Evet çünkü
Aynen nooblayabiliriz biraz.
oyuna birkaç gün önce başladık.
Hadi gir bakalım Tuna.
Bu arada bu videoya özel bir dost olalım mı?
Allah!
Ne oldu lan?
Ana!
Doğar doğmaz ölüyor mu?
Tamam. Hayır. Slenderman var. Vay pislik.
Yere mi düştün lan?
Videoda birazcık küfürlü oynayacağız.
Allahu Ekber! Aynen.
Anneniz babanız izin vermezse yani izlememenizi tavsiye ederiz.
Merak etmeyin, altına küfür yazarız. Başla. Öl lan.
Oy, kill çaktım gördünüz mü arkadaşlar?
Bora. Bora. Zıplıyorum. Aa, öldür şu adamı. Öldür. Uç. Adam uçurdum. Uçtu. Süpermen.
Arkadaşlar bu oyunu yüklemek istiyorsanız yükleyin.
Allah. Evet, Striker.
Ama bizi beğenmeyeceğinizi biliyoruz.
Allah biri vuruyor.
Yani biz elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar.
Bora Apple.
Sesim çok kötü çıkabilir.
Aynen. Bora.
Yani birazcık da animasyon yapacağız.
Bora Up diye bir adam var. Onu öldürür müsün?
Tamam.
Kadın var işte.
Ben lambanın üstüne çıktım.
Arkadaşlar.
Bora, lambanın üstündeyim. Karakterimi değiştirdim ben. Lambanın üstündeyim. Tamam.
Arkadaşlar üzgünüz. Bizim Tuna birazcık sabırsız da lafımızı kesiyor. Yani. Allah!
Allah.
Mermi mermi mermi.
Öl!
Arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var.
Hadi ya.
Bizim şöyle bir şeyimiz var. Bu bombalar sınırlı.
Aynen. O yüzden
Yani bu yüzden bulabildiğiniz kadar bomba bulun. Atın yani. Aa Tuna. Headshot'tan vurdum.
He Bora. Bora. He.
Arkadaşlar.
Bora, lambanın üstündeydim. İki tane bomba alayım ben.
Arkadaşlar, bu videomuzu beğenmediğinizi biliyoruz. Yakında Xbox'tan bayağı bir
Lan Bora vurma. Vurarsan ben sana daha güçlü vururum.
oyunlar oynayacağız. O sen misin bu sefer?
Evet. Değiştirdim dedim ya, bak zıplıyorum. Öldüm.
Şimdi arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Match finished oldu. Başka bir arenada oynayalım mı?
Tamam.
Bizi beğenmeyeceksiniz. Çok iyi biliyoruz. Çünkü bu bizim ilk videomuz.
Bora niye gittin? Hani çıkacaktık?
Ana unutmuşum Tuna.
Tamam, bekliyorum çıkmanı.
Ben şöyle bir öleyim.
Reklam oynarken reklam girmesine gıcık oluyorsun değil mi?
Hem de nasıl?
Ben de gıcık oluyorum ve yine girdim. Bu hocam. Bu arada 15 dakika limitimiz var. Video yüklemek için.
Bu reklamları var ya ben.
İlk bana çıktı, sonra ona çıktı. Bora ten.
Şimdi arkadaşlar sizin için birazcık maceralı olsun diyorsanız şu arenada oynayalım.
Aynen. Bora bu sefer düşman olalım mı?
Tamam, bu sefer düşman.
Tamam, 3 dediğimde giriyoruz. 1. Ben de girdim. 3 diyemedik. Bora yanlışlıkla girmiş. Ben de girdim. Umarım aynı yerde oluruz.
Bakalım. Scavengers.
Girmedin.
Arkadaşlar Scavengers benim.
Yoksun. Bora yoksun bende.
Şimdi yanlışlıkla bir yere girdik ama neyse.
Tamam hadi bu sefer de birlikte oyun. Yanlışlıkla çıktım. Neyse sen de çık.
Birlikte oynayınca daha iyi oluyor. Değil mi?
Evet arkadaşlar. Aslında bu videoyu pek beğenmeyeceksiniz. Bunu habire de söylediğime inanamıyorum.
Aynen.
Ama yani ben de böyle bir takıntı var.
Hadi Bora. Öl.
Yani eğer bunu Allah kahretsin ya.
Bora şimdi çıkabilirsin. Of. 3 dediğimde giriyoruz bu sefer.
Ben işleyeyim Tunacığım.
Tamam.
Bazen animasyonlar yapacağız. Bunu söylemiştim tabii.
Evet. Komik montaj falan.
Evet, komik montaj falan.
Komik mi? Komiş ne lan?
<laughs> Bazen de Xbox'tan oynayacağız. Yaza kadar.
Evet.
Tablette falan oynayacağız.
Zaten 12 gün kaldı yaza.
11. 10 gün kaldı. Tunacığım.
Hadi baş gel şeye gel.
Bir kere de şunu da oynayalım Tuna.
Tamam. 3 deyince gireceğim.
3. Şimdi arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Yani bu videoyu abone olsanız, birazcık bize duyarlı olsanız iyi olacak aslında. Yani bir tane bile bize yetiyor arkadaşlar.
Evet. Bora yalnız 7 dakika olmuş.
Affedersiniz. Yani
Allah! Yanlışlıkla aşağı düştüm. Tabii burada elimde
şimdi bakın burada çok eğlenebilirsiniz. Bu oyunun adı Pixel Gun. Ve süre bitiyor galiba.
double kill. Hayır Mar. Canın azsa benim canım az ya, onun sesi geliyor.
Şimdi arkadaşlar bakın böyle sonsuzluğa düşüyorsunuz. Hatta size bir göstereyim. Allahu Ekber. Aha düşmedim.
Güle güle.
Allahu Ekber.
Hem onu hem de kendimi öldürdüm.
Şimdi arkadaşlar şunu da bir öldürelim.
Aa Bora arkandayım. Arkandayım.
Hadi gel.
Arkandayım. Bora arkana bak, arkandayım.
Git lan. Orospu çocuğu.
Allah rıza. Bora seninle geliyorum.
Birazcık küfürlü konuşabiliriz arkadaşlar. Yani annenizden babanızdan izin alarak konuşun.
Bora bana niye atıyorsun? Za.
Birazcık küfürlü konuşabiliriz arkadaşlar.
Bora neredesin? Allah düşüyordum.
Şimdi bunda ilginç bir tane daha durum var arkadaşlar.
Bana mı ateş ediyorsun lan sen?
Hayır. Oo, kill bastım arkadaşlar.
Evet Bora yine öldü. Bora yine öldü az önce. Biri vuruyor.
Şimdi arkadaşlar ne olur beğenin. Bakın zorla değil.
Evet, özür dileriz, Tuna'nın annesi babası gelmiş olabilir de çünkü bizim evimdeyiz. Bizim evimizdeyiz şu an. Hı. Annesini arıyor şu an. Siz dinlemeyin.
Evet. Biz pide sipariş ettik.
Aynen. Birazdan yiyeceğiz.
O
Şimdi bizi beğeniyor musunuz arkadaşlar? Bu bizim videomuzdu.
O
3. Tamam. Tuna 3 deyince. 1, 2. Bence bunu YouTube'a şey yapalım.
Ne?
Yani.
Evet arkadaşlar, geri döndük. Bora da şu an giriyor. Bora, ha, niye durdurdun tekrar? Ha, tamam, başladı. Başladı, başladı.
Hah.
Evet.
Arkadaşlar geri döndüm. Ya videoyu kapatmak zorunda kaldık. Çok güzel bir şey, zevk yaşadık. Şimdi Tunacığım birazcık daha sesini kısabilir misin?
Tamam. Bora.
Bu sırada oha WhatsApp'ımı görüyor musunuz? Camışlar.
<laughs> Neyse. Bora hadi.
Şimdi gelin hapishaneden kaçış oynayalım.
Ama Bora birlikte oynayamayacağız.
Aa doğru. O zaman kafa topu oynayalım.
Tamam.
Aç bakalım.
Kafa topunu, bendeki kafa topuna bak. Yeni kafa topu geldi arkadaşlar güncellemeyle.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Şş, Bora. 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 Hani şu mesaj geliyor ya. Orada bak şuraya promosyon kodu şeyini gördün mü? Şuraya. Buraya Ramazan yaz.
Hı hı.
Yaptın mı sen onu?
Ramazan.
Tamam. Gönder. Gönder.
Oo Tunacığım teşekkürler. Şimdi arkadaşlar bunu alabiliyoruz.
Hayır, alamıyoruz.
Alamıyormuşuz.
Neye çalıştın? Ne yapmaya çalıştın Bora az önce sen? Daha sonra de.
Şimdi online oynuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar
Arkadaş olarak.
sana gönderiyorum. Sen bana gönder hadi. Bekliyorum. Bas 2 ek ekleye. Benim adım o.
Hı hı.
Maç yap.
Maç yap. İstek gönder.
Hayır lan. Bekle, direkt öyle gönderme. Şuralı, şunlar oyna. Bak curcuna yap onu, tamam mı?
Rastgele yapacağım ben.
Hayır, Curcuna zaten.
Rastgele güç.
Curcuna zaten rastgele güç oluyor.
Affedersiniz arkadaşlar. Birimizin İngilizcesi kötü, birimizinki iyidir arkadaşlar. 135 yok.
Hadi hadi bekliyorum.
165 saniye.
Tamam hadi bekliyorum. Kaleyle oynama ya.
Hedef galibiyeti 10 olsun arkadaşlar.
Bak kaleyle oynama ya. Kale oynayınca çok kötü oluyor. Topu değiştir. Altın top yap. En sonuncu o.
Böyle iyi mi?
Heh, gönder.
Heh, ne yapalım?
İstek gönder de.
Kale
Hayır lan kaleyle oynama. Heh.
100.
Gönder. İstek gönder.
Heh, arkadaşlar şimdi yapıyoruz.
Diyor. Heh.
Heh, arkadaşlar. Şu sağdaki olan benim. Ay işte soldaki olan benim. Sağdaki olan Tuna. Olamaz. <laughs> Ona koyayım ya. <laughs> Lan! Hadi be.
Bora var ya gücü kullandım ama.
Ya bu ne?
<laughs> Sen geriye git.
Sen dur bakalım orada.
Sen dur.
Oha.
Bora sen güçlerini kullanmıyorsun.
Tamam. Ya. İyi de. Ben güçlerimi kullanmadığım için öyle oynuyorum.
Güçlerini kullansana, ben kullanıyorum. <laughs>
Göreceksin.
Emin misin? Bora bu sefer ben bir şey yapmadım. Ne oldu lan?
Bundan sonra bir tane daha oynayacağız arkadaşlar.
Hayır o ikinci bölümde olsun. Ben de 14 dakika olmuş çünkü. Hatta ben burada videoyu bitireyim mi? Ne yapsam? Videoyu bitirelim mi Bora?
Aynen.
Hadi. O zaman arkadaşlar hepinize güle güle, beğenmeyi unutmayınız.
Arkadaşlar.
Bora için de söylüyorum aynısını. Kanalımıza abone olmayı da unutmayınız ikimizin de. Ve
Ve hoşça kal.